Bir tık geç atladık ya.
Nereye atlıyoruz? İçeri mi giriyoruz yine?
Vallahi sıkıntı hepsi. Geç atladık. Şurayı alacağım ya.
İçeri giremeyiz.
Al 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 al.
Lan! Adamlar geliyor lan. Anasını satayım ya. Ya var ya küseceğim ya.
Dur abi geleceğim hemen sana doğru.
Neyse sakin. Geliyor geliyor.
Tam tepede Rego.
Anam.
Gelemezler, aldım ben oğlum başka. Aa, Rego nasıl öldü la o yanda? Nerede la? Tepede la. Ah.
Aşağıda ya, tepede değil ya.
Rego şuradaydı en son. Aşağı atlam şu zaman. Kaykayım da yok. Bir hemen geleyim.
Bir bu üstümüzde var sanki biri.
Var var. Sağdan gireceğiz. Serhat abi senin önüne adam gitti.
Dağdan mı? Ha, buradan girmeyelim mi?
Gir gir oradan gir. Araç.
Araba geldi, araba geldi, araba geldi.
Araç geldi.
Oynadım, oynadım. Açıyor.
Bizden aracı.
Burada önünde Rego canı yok. Öndeki de sık, şuradakine sık.
Hmm.
Ses var. Sevim önünde ses var.
Evet, evet, burada
Burada.
baydım.
Ver. Yukarıya alalım da biz çağıralım kim geliyorsa. Gelen var.
Şimdi.
Adam burada açıkta canı bir. Bu ne saçma uçak la. Beni çok saçma bir yere attı ya.
Nereye ineceğiz?
Vallahi ben Georgia'ya indim abi. Uçak çok saçma geçiyor ya. Belki adam vardır diye de.
Sevim burada. Sevim üst katı alabiliyor musun? Rego, Şiko.
Deneyeceğim abi.
Evet bilmem ki, bakalım.
Beyazlı benim öldüğüm yerde.
Ananı satayım. Adam gördüm.
Dibimde adam var bir tane.
Üst katı.
Adam gördüm lan.
Geliyorum Rego.
Burada.
Lan nasıl ha? Ya ağzına tükürdüğümün oyunu ya. Anasını satayım ya.
Şurada abi adam.
Yemin ediyorum mal gibi gittim ya.
Yapma lan, yapma lan. Geliyorum Rego.
Atladı.
Ne yaptınız?
Şu tarafa doğru koşuyor.
Kanka şunu çatıya alacağım.
Baydım onu abi. Şurada.
Başka nerede var göremiyorum. Görüşüm yok.
Tek gibi ha.
Tamam babacığım. Kanka bakıyorum da göremedim ya. Kan da yok. Çatıdayım. Aşağı atladım.
Var var var.
Sen hemen şuna kaldır sonra. Aldın mı?
Bunu kaldırmışlar ya la.
Yok la kaldır. Adam burada burada. Kaldıramamış.
Allah Allah. Bunlar takımca burada mı geziyormuş?
Oğlum kaç kişiymiş lan bunlar? Bir de otların arasında duruyorlar. Gördün mü ipleri?
Şiko'yu kaldıracağız. Aa, Sevo kaldırmış zaten.
Kaldırdı kaldı.
Kaldı.
Aha, karşıdan bir bot geliyor.
O keskini falan var mı?
Bir tane daha var.
Bir tane de şurada bir yerde var ya.
Ne oldu lan? Bura niye böyle oldu?
Ne bileyim ben.
Ya bir tane de şu kayanın arkasında gördüm birini.
Kaya.
Var gibiydi sanki.
Önümüzdeki. Ya bot mu adam mı anlamadım. AFK mı kaldı? Ha burada burada abi. Şükrü abi senin önünde.
La gerçek adam lan. Allah kahretsin ya.
Abi diyorum ya adamın biri var orada diye.
Şurada motor var.
Ama bu tarafı işaretle yukarı işaretlediğini.
<laughs>
Durum ne?
Şurayı dedim ya önümüzdeki kayalardan biri diye.
Yukarı mı işaretlediğini?
Aha burada sesler var.
Meselesi.
Adamlar var orada. Adamlar var. Aha adam iniyor.
Kaykayını
Gidiyorum o tarafa. Tam geliyorum bizimkileri alıp.
Yedi benden. Burada adam kaynıyor. Geri gelin.
Aa burada çağırdılar.
Ha.
Adam buradaydı en son.
Burada çağırdılar ha Megaton'u.
Burada adam var bak burada. Bak burada adam var.
Önünüzde ateş et, ateş et, ateş et. Ateş et.
Bir kişi la bir kişi.
Bir saat düşünüyorlar ya.
Bir tane daha vardı ya.
Kanka adamlar. Aha şurada şurada.
Ne adam var şurada
Şurada.
Burada çağırdılar.
Rego.
Burada çağırdılar. Rego şunu vursana. Gerçek adam, gerçek adam çağırıyorlar. Çabuk çabuk adam şeyi çağırdılar.
Megatron.
Tam baydım, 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 baydım.
Canlandırdılar. Kaçıyor.
Sık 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 sık.
Zaten 30 tane mermim var.
Baygınım vardı oğlum. Nasıl kalktı bu?
Şurada da adamlar var.
Baygınım vardı diyorum.
Aa sudan gidiyor. Ateş et ateş et. Suyun içinde hareket etmiyor.
Çıktılar karşıya. Araba oldu.
Benim mermim
Gittiler.
Şurada M4 falan var ya.
Hala o tarafta adamlar mı var ya?
Kanka şurada M4 falan var.
Geride adam var ya. Aynen. Oha şu tarafta da var. Şeyde Tokilerde. Şuradaki diğer Tokilerde.
Serhat abi senin solundaki adamlar nereden ateş ediyordu?
Aldım.
bitti.
Şurada adam.
Bence bir değil.
Bak öldü öldü. Takım çünkü kazandı.
Bir de karşı tokilerde mi adam vardı sanki?
İyi şu tarafta da ateş ediyorlardı ha.
Tamam.
Şurada da ateş ediyorlardı.
Gördüm, karşıya geçiyor şuradan.
Ha almışım ya.
Bot mu lan o?
Diyorum.
O bot amına. Anana.
Adam orayı nasıl gördün la? Değil değil.
Ana. Şurada gerçek var şurada. Tam duvarın arkasında.
Yakınım yakınım.
Tamam tamam ben Rego'ya gittim.
Anasını satayım.
Oo.
Lan. Oğlum ne biçim oynuyor lan bu?
Sıra daha böylecek ha. Abi tut tut. Adam iyi oynuyor.
Valla yapacak bir şeyim yok. Sis attım. Kafa attım, ne yapayım? Geliyor. Rego yer değiştireceğim.
Tamam.
Adam önümde, burada burada burada.
Ben göremedim adamı.
Bayağı vurdum ona. Oo, abi sizin içinden vuruyor. Abi ya anasını avradını sik.
Onda bir şey var sanki ha.
Ha sen bir dur.
Serhat buraya bir sis atman lazım. Sağ taraf vuracak yoksa.
Yok kanka yok, bu adam izliyor. Bu adam izliyor izliyor. Bak bu yukarıda öldüğümüz var ya yukarıda. Zıplayan var ya Rego o.
Vur la bot.
Oo bak bak.
Vur la bot.
O yukarıda bayıldığımız var ya Rego zıplıyor zıplıyor.
Vur la vur bot vur la. La vur.
Hadi bot hadi bot.
Geliyorum Rego, niye bitirtiyorsun kendini?
Lan bot. Biraz daha yukarı git vuramıyor. İleri gitseydi biraz daha vuramadı.
Sevim geri git Sevim. Bizi kaldırmaya git Sevim.
<laughs>
Hiç oynama, hiç oynama Sevim. Hiç oynama Sevim buna.
Sen bu görüyor görüyor.
Bu izliyor Rego.
Neydi bunun niki abi? Şey, bildire bassana abi. Niki neymiş onun?
Bildiri.
Çünkü yukarıda da beni bu öldürdü.
Çaki maki bir şey herhalde.
HV Chucky TT. Bildiriyorum. Otomatik nişan duvar hilesi.
Hı hı.
Anormal mermi davranışları röntgen.
Bildir bildir. Ben de bildireceğim şimdi.
Uçan arabalar.
Oyuncu rapor et. Ha HV Çaki.
Yukarıda da bizi bu aldı. Yukarıda da bizi bu aldı. Rego öyle bir yerdeyim ki hiç kıpırdamıyorum. Cam basıyorum. Bombayı ağzıma attı. Bak seninle çatışıyor.
Bildir bildir.
Geldi de beni vurdu.
Bildir sen de bildir.
Görecekler yalnız sizi kaldırmaya geldiğimiz
Gelsinler.
Adam zaten seni görüyor. Rahat ol sen.
Belki de. Belki de kaldırmana izin veriyor.
falan da oldu.
Georgia'ya doğru uçuyorum.
Rego Ankara gidelim mi oraya gidelim?
İlk Georgia'ya uçacağım bir.
Aa, bu araba da burada. Ay bana ateş ediyorlar.
Nereden atış ediyorlar?
Nereden?
Buggy ile gelmişler.
Nereye?
Bug'ıyla geliyor bug'ıyla.
Aa şey. Yo yo Transformers bak bak bak.
Geldiklerini
Kaldırmaya.
Bak Transformers orada bak.
bir de buggy ile geldiler onlar. Bak buggy geliyor gidiyor, fark ettiniz mi buggy?
Motordakini baydım. Onu çektim. Buraya bana deniyor.
Ya şu şeye gıcık ya.
Tamam ben içeri girdim.
Rego şu arabaya bir de gidelim ya aşağı in.
Abi şu Transformers'a vurun.
Vuruyor ya vuruyor.
Bak kaçtı.
Yok arkamız dolu arkamız dolu.
Ya bu adam işte.
O HT Çaki. Nerede o adam?
Şurada. Tek tek burada burada burada. Beni bekliyor.
Öbür de tepede geziyor.
Öldüğüm yerde.
Ya izliyor bu ya.
Seroda'yı açıkta kalmasaydın.
Nasıl yapalım?
Şey gelecek yine. Şu Transform.
Ha, bomba atıyor ya bomba atıyor ya bomba atıyor ya.
Rego sen o adama bak. Bak beni vuran adama bak sen.
Bakıyorum Sevo da.
Şu koydan vurdular.
Hmm.
Rego kayıyor kayıyor.
Bu işte benim ya.
Bak.
Oğlum bir can kiti ver ya. Oyuna bak ya.
Göster.
Benim loot'u alıyor bence.
Diğer kavat nerede ona da bakıyorum da.
Kızı abinin gitti sağa doğru.
O da oradan şeyle kaykayla geçti onun yanına.
Bir arkadaşını aldım da.
Sevim seni kaldıracağım.
Tam şurada abi.
Bak iki kişiler.
7 mermim kaldı.
Oğlum gidemiyorum ki la, canım yok la.
Evet abi destek.
La canım yok la, canıma bak. Çıksam öleceğim biliyorum ben ya. Zaten bu adam sıkıntılı. Rego siz sen mi atıyorsun?
Çıkma çıkma gelsin. Bu saatte verecek.
Abi 7.
Tamam dur orada. Sevim de geldi. Sevim dikkat et. Arkalarından mı uzağa mı düştü Sevim?
Sevo adamların önüne düştün.
Evet abi
Sana mı sıkıyor ki?
Hı.
arkalarına düştüm.
Tamam.
Ay kabak gibi duruyorlar önümde.
Sık sık. Sık oyala. Ben de sağ tarafa geçeyim. Bak bir de şeyle geçiyor.
Ay çok vurdum birine.
Serdar senin önüne düşenin canı yok.
Ha!
Helal. Onu
Orospu
Helal
yumrukla yumrukla.
çocuğu.
be helal helal. Onu bitir onu bitir onu bitir.
Yumrukla onu.
Yani yumrukla bir şeyler yap.
Ha? Ha?
Oh be.
Bak şu kayada, şu kayada, şu kayada.
Tamam bakacağım şimdi ona.
Tamam diğerini alırsınız.
Kafasından yedi bir tane.
Candayım.
Bir tane daha yedi kafasından. Çıkıyor bak ağacın orada.
İşte bu ya.
Helal.
Vurdum.
Ananızı avradınızı sizin. Ananızı avradınızı.
Ama var ya benim taktik nasıldı?
Ölüsüne bir de.
Çok iyi.
Oo. Adamlar apaçık ortadaydı.
Ölüsüne de vurdum. Ölüsüne ölüsüne.
Yani bizim
Yetmedi ölüsüne de vurdum.
Benge.
Yok arkamızda durabilmiş. Adam Allah'tan kucağıma düştü ha. O beni yine alırdı. Hiçbir şeyim yoktu la.
Abi ona ben geçerken çok vurdum sen.
Yine geliyor ya. Yine geliyor ya. Kaçın ya. Yine kaçın. Kaçın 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 kaçın.
Bin. Bin arabaya bin. Araba geliyor lan.
Aha. Yo, sık sık sık.
araç geldi, araç geldi. Allah kahretsin. 20 mermi var sadece.
Onu da yumruklama.
Gelin lan.
<laughs>
Aha geliyor Rego geliyor geliyor. Yine geliyor yine geliyor.
Tamam.
Gel burada kaykay falan var.
Bin
6x var. 3x var. 2x var.
Gelmiyor o geziyor bence.
şu arabaya.
Şurada 6x falan var. Alın abi drop alın. Benim hiçbir şeyim yok alın. İhtiyacı olan.
Aracımız ne hasar gördü?
Bak bunda da 7.62 var. Biraz daha bırakayım mı 7.62?
Tamam.
Yelek kask fazla mı orada?
Bıraktım biraz daha.
Yo yo yeter yeter yeter.
Bıraktım bıraktım.
Artıklarınızı alayım bari ne yapayım?
Transformers görünce heyecanlanmayın. Ateş edin ya. Bitiyor zaten. 3 kişiyiz anasını satayım. Çabuk düşüyor.
Oğlum Rego görüyoruz.
Lan.
Seni süreceğim.
Arabamız çok hasarlı.
Oğlum araba böyle sürünmez tamam mı Rego?
Çantaya 4x attım. Yok abi envantere bakıyordum ya. Yazıklar olsun.
Ya Rego bırak ya.
Nerede o kavat?
Ha buradalar Rego, buradalar bak.
Tamam.
Çok kötü kastı. Loo. Burada arabalar var.
Bura ne? Bura neymiş? Ben onu anlamadım ya. Bu niye böyle çevirdiler?
Aa Rego açıkta açıkta. Rego açıkta, Rego açıkta, dur dur dur. Aha orada adam.
Oo işte ateş edemiyorsun. Mermi yemiyor.
Hangi açıkta la?
Ay yok ki, koruma yok. Kalkan bitti. Şuradaydı la sanki.
Allah Allah.
Ne yapacağız? Oğlum sanki böyle gördüm.
Ben de hiç görmedim orada adam.
Burada adam oynuyor Rego. Ama
Aa bana sıkıyor biri.
Aa arkamız.
arka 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 arka.
Aa canım çok az.
Vuramadım lan.
Vurdun ya oğlum.
Nerede?
Zor vurdum abi.
Hayta bizim buraya gelmiş gibi.
Gel Sevim gel. Rego sana geliyor.
Dur
Kim geliyor?
Hadi Sevim hadi.
abi bir saniye. Sen git abi ben geliyorum.
Transformers.
Transportun mudur? Uçak mıdır? Gel arabaya bin. Arabaya bin kovalayalım.
Şurada araba var sağlam. Dönüştü. Tekrar kamyona dönüştü.
Gel la gel. Bagimiz.
Dur abi dur. Adamlar önümde zaten dur. Dur bekle. Şuradan bir ateş edelim biraz. Bak şuradalar bak.
Tekerim mi iyi oluyor?
Ateş edelim. Orada saklanıyor kavat. Tekrar mı dönüştü?
Ha patladı. Patladı.
Benim olduğum tarafa gelmeyin abi. Açılıyordum tam.
Tamam ben kafa atıyorum kanka.
Oradaki öldü. Burada da adamlar var ama.
Ha, benim gelmem size adam çekti oğlum.
Bence burada da adam var.
Sırtı da hiçbir şey yok oğlum. Sadece bunu almış ya o.
Şunu tamir edemiyor muyuz? Çok güzel.
Orospu çocuğu.
Vay etkinleştir diyor.
Tamam cover'dayım cover'dayım. Dur cover'dayım. Dur geliyor geliyor. Bırak beni bırak bırak.
Valla.
Aa bir vurdu. Allah aa. Allah seni kahretsin. Etkinleştir çıkıyor zaten.
Kendini kaldırıyor o.
O öldü öldü. Sen neredesin abi? Heh.
Tamam tamam ben kendimi kaldırdım kanka kaldırdım kaldırdım.
Serhat abinin şoku varmıştı.
Dedim ya benim kaldırmam vardı.
Rego etkinleştir desene ona.
Bakacağım şimdi.
Oğlum zaten 7 kişi kaldık la.
Hı, aynen böyle.
Ne oğlum bir saat sürüyor lan.
Bak. <laughs>
Serhat abi sen lootunu yap, ben şuradan fişek çekeyim abi.
Bırakıyorum ya her şeyi bırakıyorum ya. Da tamam. Ha tamam. Doğru böyle aldım la. Kaldırmayı alayım dedim. Kaç param var Ego? Ben de alayım bir tane.
125, 75 fazla veririm.
Tamam. 95 de bende var. Bir tane daha alalım atalım.
Gel. Gel fazlasını attım buraya. Burası zaten loot dolu anasını satayım. Ayları drop düşüyor. Oraya gideceğim, orada atacağım abi.
Eğer bunda ateş dedireymiş Rego. Keyfe bak. Kastı mı ne?
O tepe dolu gibi ha. Şu arabamız şöyle çukurda kalsın abi.
Buraya mı atak kanka?
At abi.
Zaten 4'e 2'yiz oğlum gelin. Topunuz gelin. Ha drop düştü Lego buraya da.
Gitme bence Rigor'a.
Kanka benim hiç yeleğim yok la, ben mi alsam la?
Hiçbir şeye ihtiyacın yok. Gitme bence.
Gel gel. Gel abi gel.
Sen bir işini hallet, tepeye gel.
Gel şey var, P90 var gel.
Tamam tepeye gel, benim yelek alacağım ben sadece.
Tamam.
Sen tepeye kastı. Oğlum adam şeyi bırakır bari lan. Yeleğe bırakır.
Bıraktım işte oraya yaralı.
<laughs> Sen de benden kalır yanın yokmuş.
Hı.
Ben iki tane fişek at. Aha bomba attı. Sen mi attın lan?
Ben size attım ya sağa sola.
<laughs> Berat abi ya. Adamı korkuttun Rego.
Aha sıktı aşağı.
Aa.
Nereden sıkıyor o?
Yedim. Zaten yeleğim yok. Evde evde. Zaten yeleğim yok.
Aa soldan da atıyor.
Arkada var. Oğlum bu ne?
Şu ayrılara. Dur abi. Adam bana var ya yokluktan sıkıyor ha. Oo bu kavat yine aynı adam mı acaba lan yoksa? Yemin ederim otların arasından neyim atıyor ya.
Onu vurmadınız mı?
Oğlum ben göremiyorum.
Onu vurduk da belki kaldırmışlar mıdır?
Drop'un düştüğü yere bak Allah'ını seversen ya.
AVM çıkmadı.
Adamı göremiyorum hala.
Benim de öyle. Ama ne yapıyoruz?
Kayma la. Drop kayıyor abi. Dur.
Arabayı alalım mı?
Aa gördüm, pencereden sıkıyor.
Hop oy.
Abi sen
Lego çıkmam lazım. Oğlum yeleğim yok. Lego ben gidiyorum bu adama.
nereye gidiyorsun?
Gitti öyle abi.
Vurur.
Bu adama gidiyorum kanka.
Bu adam sıkıntılı, ben sana söyleyeyim bak.
Tamam. Evin...
Soldan da sıkıyorlar ya.
Ha bir kişi var burada Lego.
O diğer soldakini göremedim.
Ağaçta Rego gördün.
Hangi?
Gördün ağaçta ağaçta tam bak hizandaki ağaçta. Evet orada. Onda o ağaçta.
Oy! El ısınmaya başladı. Madem öyle.
Kanka gelirsen rushlayacağım bunu bir kişi. Bayağı da molotof attı.
Aa.
Sen oraya mı gittin? Sana mı geleyim?
Sana geliyorum abi.
Direkt yukarı atla. Yukarı uç şöyle zıpla.
Oo. Ne yapıyordu bu?
Oğlum ben...
Şimdi şu karşıdakine bakalım.
O beni arıyor beni.
Şu taraftaydı en son. Alan geldi.
Alan geldi Rego.
Alan.
Uçman da yok.
Mecbur çıkacağız.
Dola tık şu uçma.
Hadi 6 saniye. 6 saniye 4 saniye.
Canın çok azaldı.
Oy az daha öldüydüm ha.
Sola dikkat et abi.
Yerde yatan biri yok değil mi lan?
Çakal nereye gitti? Yine o ağaç. Aa gördüm.
Ha sağından sıkıyor.
Önünde önünde önünde.
Bunun bir arkadaşı daha var bence.
Bu bot gibiydi sanki.
Nerede, Biden mı?
Bu.
Bak şurası yerimiz şu anda çok iyi Rego.
Aha.
Ha Rego gördüm.
Ananı avradını.
Rego arada kaldık, arada kaldık.
Ah. Canıma bak.
Kulübede mi?
Yo yo yo.
Oo.
Ha nerede o? Şurada mı? Adamsın. Tamam Rego sürürsün.
Efendim anneciğim. Yapılar.
Rego can ucunda ucunda gel. Ucunda gel. Ucunda gel.
Nerede?
Şurada şu ağaçta.
Hangi ağaç? Ha.
Tam o ağaçta. Ucunda işaret yap kanka.
Tamam.
Tam senesi
Tamam abi.
O bir kişi kaldı.
bitti.
Bir kişi sürürsün bırak o.
Dur abi. Dur acele etme.
Yedi. Bak yine yedi.
Acele etme.
Öylesine vuruyorum lan. Öylesine vuruyorum lan. Öylesine vuruyorum. Şu ağaç.
Otların arasından gelen kıvılcım. <laughs>
Helal be aslanım ya.
Awesome. Awesome. We're the best.
22 diyor he.
We are number Ne ettin lan?
İyi.
Adam duman etmiş la. Ve kimseyi bırakmamış
İyi.
Bu ne la? Bu ne la?
la. Anne.
Bu ne la? Bu ne la?
Mahvetmiş la, herkesin içinden geçmiş la.
Ya var amanat 31 kill. Tüh, aman cenabet.